Müşavir Akademi'den herkese merhaba. Savunma Sanayi Başkanlığı liderliğinde yürütülen Akıncı Projesi kapsamında Baykar tarafından milli ve özgün olarak geliştirilen Bayraktar Akıncı TİHA'nın geliştirme ve üretim süreci devam ediyor. Akıncılar pistte, 7 Akıncı bir arada. Çekim için bir araya getirilen Akıncı filosunda Baykar tarafından uçuş eğitim ve test faaliyetlerinde kullanılan 3 adet Akıncı TİHA ile Hava Kuvvetleri Komutanlığı'na teslim edilecek 1500 beygir motor gücüne sahip 4 adet Bayraktar Akıncı B TİHA yer aldı. Akıncı B'ler Hava Kuvvetleri Komutanlığı envanterine alınacaklar. Akıncı B'nin daha yüksek irtifalarda görev yapabilmesi özellikle güdüm kitli mühimmat kullanımı açısından oldukça kritik öneme sahip. Akıncı Uçuş Eğitim ve Test Merkezi'nde bulunan Bayraktar Akıncı TİHA'lar filo olarak toplu fotoğraf ve video çekimi için bir araya getirildi. Çorlu Hava Meydan Komutanlığı'nda bulunan eğitim ve test faaliyetleri için kullanılan 3 Akıncı TİHA ile Hava Kuvvetleri Komutanlığı'na teslim edilecek olan 4 Akıncı TİHA birlikte fotoğraf ve video çekimine katıldı. Pist üzerinde yapılan çekimlerde nefes kesen etkileyici görüntüler ortaya çıktı. 7 adet Akıncı TİHA'nın bir araya gelmesi unutulmayacak bir manzara oldu. Bayraktar Akıncı TİHA için şimdiye kadar 4 ülke ile, Bayraktar TB2 SİHA için ise 22 ülke ile ihracat sözleşmesi imzalandı. Yapılan sözleşmeler kapsamında Bayraktar TB2 SİHA'ların teslimatları sürerken Bayraktar Akıncı TİHA ve yer sistemlerinin 2023 yılından itibaren periyodik olarak teslim edilmesi hedefleniyor. 2021'de 664 milyon dolarlık SİHA ve İHA sistemi ihracatı gerçekleştiren Baykar, Türkiye İhracatçılar Meclisi tarafından açıklanan verilere göre savunma ve havacılık alanında en çok ihracat yapan firma oldu. Milli TİHA Bayraktar Akıncı ve Bayraktar TB2 SİHA'ya ilgi duyan birçok ülke ile görüşmeler devam ediyor. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.